Loser, loser, loser. Ha!
Pis klip. Hadi be.
Arkadaşlar herkese oyun başlayacak. Şuraya atlatayım, sonra tanıtı yapmayı yaparım. İlk şuradan bir sandık alayım. Oo, güzel güzel güzel. Şeyin helmet. Neyse devam ediyorum. Geçenki oynayış stilimi bazı arkadaşlar beğenmedi. Tabi ben daha acemiyim. O yüzden sizin önerilerinizi dikkate alarak oynayacağım.
Merhaba arkadaşlar, New Daily Game Channel'a hoş geldiniz. Yine bir Modlar Survival bölümündeyiz. Yanımda bugün konuk olarak Andaç var. Yine her zaman gibi Yiğit bizim zaten seriden. Au! Tepeye örümcekler basmış lan. Neyse bir yatalım hadi çabuk. Andaç da görünmez görünmez takılıyor yazık. Çık bir gir bence.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur. Bugün ne mi yaptım vlog serisine hoş geldiniz. Bu seride ne mi yapacağız? Bu seride hafta boyunca yaptığım videoları yayınlayacağım ve sizden gelen challenge isteklerini yere getireceğim. 5 veya 10 tane. Bir arkadaşını ara ve kız taklidi yap.
Alo. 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 Nasılsınız? Ben Enes Batur'un sevgilisiyim.
Enes Batur kim? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kötü yorumlar okuyorum. Daha çok istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. İnsan daha çok olsun istemez tabii ki. Ben de istemiyorum ama andavallar bitmiyor. Önceki butona basarak önceki sizden gelen yorumlar videoma gidebilirsiniz. Sağ altta çıkan butona basarak kanala abone olup bütün videoları izleyebilirsiniz eğer beğenirseniz. Şimdi ilk yorumdan başlıyoruz. Amık. A M K. Yani adam muhteşem KK. Teşekkür ederim. <laughs>
Böyle başlangıçlarda çok geriliyorum biliyor musun?
Niye?
<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Başak bana makyaj yapacak.
Hazır mısın?
Nonoş yap beni.
Pudra.
Boya çubuğu. Değil mi?
Pudra. Şimdi bununla sakallarını biraz kapatacağız.
Nasıl sileceğiz onu? Ya bir değişiklik var mı? Ne gerek var? Oo, yakışıklı olmuşum vallahi.
<laughs> Ya hayır.
Çok devam et, devam et.
Makyaj yapan insanlar yakışıklı olmaz. Tamam gel.
Tamam, hazırım.
Ay. <laughs>
Ne oldu? Sakat gibi duruyor muyum? Yapmayacağım. Ne oluyor? Nasılım?
Seni tanımıyorum ben. Tamam, beni yoldan çevirdin.
Vay be Başak.
Allah'ım, hayatımda ilk defa bir erkeğe makyaj yapıyorum.
Bak yapmadım deme.
<laughs>
<laughs> Allah belamı versin. Bu ne lan? Abi tipe bak.
Sakallı bir baby face diyeceğim. Baby face değilsin sen.
Neyim ben? Love'um ben.
<laughs>
Love, ezik ben.
Kaşları aldırayım direkt.
Ha, hiç kaçtı, sıfır kaç.
Sen Baturay'ı göreceksin oğlum. O bir boyatsın da.
Metti'nin saçını da biz yaptık arkadaş.
Hatta Baturay da boyatacak.
Aynen.
O ne zaman boyatacak? Şu an bayağı simsiyah duruyor saçın.
Hani?
Valla.
Geri eski rengine boyadım.
Yine eski rengine boyadı da abi.
Aynen.
Aynen.
Çektiğim acıyla kalırım yani.
Abi şey diyor işte. Aa yanlış boyamışım <laughs> diyor sana.
Abi çok güzel oldu. Ama bu koyu gri. Ya da dur, bana mı öyle geliyor?
Açtığı zaman istediğin rengi.
Ha doğru.
Ama gerçekten çok güzel bir renk.
Bu renk nasıl siyah olacak onu merak ediyorum.
Bir iki yıkamada açılacak abi
Bu nasıl sarı olacak onu merak ediyorum.
Kıskandım, beni de boyayın. Ben de boyayın.
Ruhi adamdır.
Enes Batur da adamdır.
Ruhi Çenet adamdır.
Enes Batur daha da adamdır.
Vay be kardeşim.
Çok yakışıklı ya.
Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz evde.
Tamam, şimdi size birini göstereceğim. Gel otur otur. Merhaba, ne haber?
Evet, merhaba.
<laughs> Beni tanıyor musun?
Tanırım.
Gerçekten mi?
Evet.
Benim videolarımı izliyor musun?
Yok.
Hiç izlemedin mi? Nereden tanıyorsun?
Tanırım.
Enes. Ne anlatıyordum ben? Ne oldu Enes Batur'cum burnuna?
Top geldi.
Akıllı ol, paramla döverim seni.
Para canı nasıl ki?
Para cana gitmez ki.
İyi, al o zaman.
Ben de video çekmeliyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kedi kurtarma operasyonu yapacağız.
Sen Enes Batur musun?
Evet benim.
Benim çocuk senin büyük hayranın.
Şimdi Başak'ı bekliyoruz. Geç kalacağız. Başak nerede? Başak. Başak. Ha geldi. Merhaba. Ne yapıyor? <laughs> Aç kapıyı, aç bin. Aç aç. Açsana.
Ne diyor?
Evet, geç kaldık yani. Yapacak bir şey yok, geç kaldık.
Üzgünüz yani ama gerçekten yapacak bir şey yok. Siz de gördünüz.
Hayır, sen hiç inandırıcı değilsin. Benim gibi yapman lazım.
Sen ne yapıyorsun?
Geç kaldık.
Geç kaldık.
Başak, nasıl oldum?
Güzel.
Güzel mi?
Ne yaptın? <laughs> Ya hayır ya.
Evet, Logan'ın yanına geldik. Kendisi tam burada. <laughs> Ona öğrettim Türkçe selamlaşmayı.
What is that?
Kafa tokulaşmasını çok sevdim. It's a Turkish delight.
Is it vegan, bro?
Oh. No, not vegan.
Ay, ne yapıyorsun ya?
Bana gençlerin seveceği bir reklam yüzü bulun.
Aa, Enes Batur!
Hemen. Kim ulan bu velet?
Sen süper kahraman mısın ya? Burası gerçek dünya, farkında mısın?
Bu çocuğu bitireceksiniz. Tevfik bana iki çay. Oha emmi. Bana niye böyle bir şey vermediniz ya? Bir de benimkine bak oğlum, bok gibi. Bunlar bende olacak var ya. Alayın ipe dizliydim alayın. Aslında bunun filmini çekeceğiz ha. Enes Batur ve süper kahraman Ömer. Tutmaz mı?
Kesin tutar.
Ne dersin? Yani poz vermeyi bilmiyorum ama bir şeyler deniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sallayamıyorum. Ama kolumda çevirebiliyorum.
Daha çok salla.
Şöyle yapabiliyorum. Bir de boynumda da çevirebiliyorum.
Oha! Aa, kendi boynum acıdı. Ben ne yapayım?
Bunu sadece gerçek uzun boyunlular yapabilir.
Bak! <laughs> Niye korkuyorsun her şeyden kızım?
Gıdığım var, gıdığım var. Kocaman bir gıdığım var.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun şimdi? Geçti bitti.
Bir dokun anlarsın, buz gibiyim.
Oha! Niye soğudun? Eciş'le sizi biriyle tanıştıracağız. <laughs> Merhaba arkadaşlar, yeni duyuru videosuna hoş geldiniz. Bugün akşam saat 9.30'da iftardan sonra aşağıda linkini bulabileceğiniz Twitch kanalımızda canlı yayın var. Çok güzel bir canlı yayın olmasını istiyoruz. Herkes bunu istiyor. Hunger Games oynayacağız. Niye bu kadar saçmalıyorum? Bir sürü kişi gelebilir. Kimler gelir tam bilmiyorum.